Inspofy'dan herkese merhabalar. YouTube videolarınız yeterince izlenmiyorsa gerçek izlenme satın alın. Videonuz istediğiniz görüntülenme sayısına ulaşsın. Üstelik gerçek izleyiciler sayesinde videonuzun beğeni sayısı da yükselecektir. Hemen YouTube izlenme siparişi nasıl verilir? Örnek olarak gösterelim. Öncelikle buradan hazır paketlerden birini seçebilirsiniz. Video linkini giriyorum. Miktarı girelim. Sepete ekle diyorum. Sepete git. Sağ aşağıda bulunan devam butonuna tıklıyorum. Burada üç tane ödeme yöntemi bulunuyor. Bunlardan kendinize uygunu seçebilirsiniz. Ben Shopier üzerinden devam ediyorum. Devam diyelim. Burada benden istenilen tüm bilgileri girerek ödeme adımını ilerliyorum. Ödeme adımının tamamlanmasıyla birlikte siparişiniz anlık olarak yüklenmeye başlar. Daha fazla bilgi için bizlere WhatsApp hattından kolayca ulaşabilirsiniz.